Arkadaşlar, ben Bensu Busu. Annem kirpi yapmayı düşünüyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet, ben Ebru Bunsuz ve kızım Bensu Bunsuz. Biliyorsunuz ki sizlerle hep makrome ya da ev dekorları ile ilgili videolarımı paylaşıyordum. Ama ben genelde saçımın boyası olsun, Brezilya fönüm olsun hepsini kendim evde yapıyorum. Bir arkadaşım dedi ki neden bunların da videosunu çekmiyorsun ki biz de yararlanmayalım. Hatta birkaç arkadaşım dedi. Ben de bugün sizlerle uzun zamandır istediğim bu ipek kirpik yapmayı düşünüyordum.
İpek
Hatta yaptırmayı düşünüyordum arkadaşlar. Malum bu virüs olaylarından dolayı biraz ertelemiştim. Bu Kiss markasının, şöyle göstereyim. Kiss markasının kirpik yapıştırıcısını gördüm böyle gezinirken. Bunun 4 ve 6 hafta kadar kalıcı olduğunu öğrendim. Deneyelim bakalım dedim nasıl olacak. Kirpiklerimi de aldım. Ben bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Siz de almak isterseniz. Kirpiklerimi de yine Trendyol'dan aldım. Bu kirpikler size kalmış ama ben bunların tek tek olduğu için daha kolay olacağını düşündüm. Bunların böyle kendiniz yapabilmeniz için böyle üçlü dörtlü değil de tek tek olanları var. Volümleri var. İşte yan yana getiriyorsunuz falan yapıyorsunuz kirpiği ne kadar istiyorsanız. Ama ben böyle tek tek takmak daha kolay olur diye, ilk deneyimim <laughs> olduğu için daha kolay olur diye düşündüm. Bakalım yapabilecek miyiz? Aslında korkuyorum biraz yapabilecek miyim diye ama sizlerle şimdi deneyeceğim. Şuraya biraz kirpik yapıştırıcısı dökeceğim. Çok az döktüm arkadaşlar. Çünkü çok hızlı kuruduğu için kurursa hemen biraz daha dökerim. Şöyle şu kadar döktüm gördüğünüz üzere. Şimdi hemen cımbızımla bir tane kirpiği alıyorum. Çok az sürüyorum. Hatta şu cımbızı kullanacağım. Çok az bandırıyorum ucunu. Ve arkadaşlar şöyle.
Kemik daha olduğu için de.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane yapıştırdım. Bunun arkasıyla da itiyorum. Şimdi bakalım bir tane daha deneyeceğim. Evet. Şu şekilde tutuyorum. Biraz
Ateş.
yapıştırıcı aldım. Şu şekilde tutuyorum ve yani şuraya iki tane taktım. Şöyle gördüğünüz gibi tam böyle kirpiğin sırasına takıyorum. Vallahi sanki güzel olacak. Yani şuraya ve şuraya bakarsanız daha 3 tane taktım ama bence başarılı olacak. Şimdi hızlı bir şekilde takmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten şöyle baktığımızda da daha 4 tane falan taktım ama bir şuna bakın, bir şuna bakın.
Çok kedi. Hava.
Eliniz alıştıkça pratik kazanıp daha hızlı takıyorsunuz. Evet. Bu şekilde hepsini takacağım. Gördüğünüz gibi tam kirpiğimin üstüne yapıştırıyorum. Yani şu an bile bence fark ediliyor. Evet arkadaşlar, şöyle kirpiğimi alıyorum. Şu şekil. Yapıştırıcımı. Yapıştırıcı çok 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 çabuk kuruduğu için çok az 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 döküyorum. Damla kadar diyebilirim. Evet, şöyle çok az yapıştırıcı sürdüm ve şu şekilde hemen kirpiğimin altına şöyle yapıp
Anne. Ben de video çekiyorum.
cımbızın arkasıyla düzeltiyorum.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen kirpiğimin alt kısmına yapıştırıyorum. Cımbızın arkasıyla da düzeltebiliriz. Gördüğünüz gibi ben bunun hepsini yapıştırdım. Ben böyle biraz aralıklı olsun, doğal dursun istedim ama siz daha çok da yapabilirsiniz ama şu an makyajsız, rumelsiz bile çok çok güzel durdu. Ben bunu dün yaptım, bir gün bekledim bakalım düşecek mi düşecek mi diye ama hiçbir şey düşmedi. Çok da güzel duruyor ayrıyetten. Dediğim gibi. Şimdi diğerlerini de ben takıyorum hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kirpiklerimin hepsini taktım. Şöyle biraz komiyiz ama şöyle göstereyim. Evet, kirpiklerimiz güzel oldu mu Bensu? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi taktım hepsini.
Şimdi ben video çekiyorum.
Benim şöyle bir eski rümelim vardı. Bu fırçamı böyle kullanıyordum. Onunla şöyle hafif hafif tarıyorum. Rümelimi yıkadım. Ucunda rümel falan yok, rümel fırçamı. Böyle kaşımı falan taramada kullanıyordum. Bunun için de ideal oldu. Evet, dediğim gibi şu an makyajsız. Şöyle kaldırırsam daha net belli oluyor. Şu an makyajsız ama yani rümel çıkıp sürmeden dışarı rahatlıkla çıkabiliriz. Bence çok güzel oldular. Şöyle yandan daha belirgin duruyor sanki kirpiklerim yandan bakarsanız. Evet. Demek ki ipek kirpiği de bakıyormuşuz. Ben video sonuna duştan sonra birkaç gün bekledikten sonra düşüyor mu düşmüyor mu, ne kadar sürede düşüyor onu da size ekleyeceğim arkadaşlar. Kirpik videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ben 4 gün önce yaptığım kirpikleri şöyle göstereyim sizlere. 4 gündür kirpiklerim duruyor. Şu gözümde benim kendi kirpiklerimle alakalı şurada üst üste gelmiş ama o benim kendi kirpiğimle alakalı. Şurada gördüğünüz üzere şöyle göstereyim, ışıktan çok belli olmuyor. 4 gündür kirpiklerimde bir dökülme olmadı. Duş aldım. 2 gün kirpiği yaptıktan sonra 2 gün duşumu almadım. 2 gün sonra su değdirdim. Çok da güzel oldu bence. Yani şu an hiçbir şey yok gözümde. Bir allık ve bir rujla bile kirpiklerimiz güzel duruyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.